Merhabalar, Magazin Leather firma ziyaretlerimizde bugün Uşak'tayız. Organize Sanayi Bölgesi'nde Çetinkaya Deri. Çetinkaya Deri firma sahibi CEO'su Metin Bey var yanımızda. Öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Evet. Merhaba, ben Metin Çetinkaya. Çetinkaya Deri firmasının sahibiyim. Aynı zamanda ortağıyım. Yani biz iki kardeşiz. Evli ve 3 çocuk babasıyım. 1990 yılında şirketimiz kuruldu. Daha önce aile şirketiydik. Merkezimiz İstanbul Zeytinburnu'nda. Fabrikayı buraya işte 2016 yılında işte teşvik kapsamında faydalanıp yatırım yapmış olduk. Daha önce fabrikamız Tuzla'daydı. Deri sektörüyle uğraşıyoruz. Çocukluğumuzdan beri bu mesleğin içindeyiz.
Çetinkaya ailesinden bahseder misiniz?
Çetinkaya Deri firması 1990 yılında firmamızı kurduk, şirketleşmeye gittik. Giysilik, ayakkabılık, çantalık ve eldivenlik deri üretiyoruz. 35 yıllık aşağı yukarı bu sektörün içindeyiz, faaliyet gösteriyoruz. Aile şirketiyiz. İki kardeş, ben ve abim olarak şirketi beraber kurduk. Şu anda da yanımıza kendi çocuklarımızı da firmaya dahil ettik. Artık satış pazarlama bölümünün başında gençlere biraz devrettik. Kendimiz de üretim, organizasyon bu tip işleri artık takip ediyoruz. Giysilik, ayakkabılık ve çantalık deri üretiyoruz. Aşağı yukarı 35 yıla yakın piyasada faaliyet gösteriyoruz. İlk tacirlik olarak başladık. 2005 yılında tabakhane bölümüne geçiş yaptık. Yani o döneme kadar tacirlik, alım satım yaparaktan yürüttük. İşte 2000'li yıllardan sonra tabakhane sektörüne geçiş yaptık. İlk napa olarak başladık faaliyete. Daha sonra kürk imalatına da başladık. 2016'dan sonra da Uşak'taki fabrikayı kurduktan sonra kürkü, napayı hepsini tek yerde topladık. Tek bir yerde toplamış olduk.
Dünyamızın gündeminde tekstil ve deri olarak sürdürülebilirlik var. Bu konuda Avrupa Birliği Parlamentosu'nun düzenlemiş olduğu ESPR yasasına göre sürdürülebilirlik adına neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Şimdi tabii onunla ilgili bize mecburen artık bütün dünya hepimizin ayak uydurması gerekiyor. Biz de ona göre yatırımlar yaptık. Farklı şeyler yaptık. Mesela Oliven Leder diye zeytin yaprağından deri tabaklaması yapıyoruz. Bir Alman firmasıyla Oliven Leder'le işbirliğine gittik. Onun dışında metal free deriler üretiyoruz. Metal içermeyen, sağlığa, çevreye daha uyumlu deri imalatımız var. Bunlarla ilgili faaliyetler gösteriyoruz. Yani sürdürülebilirlik, çevreyi kirletmeme adına az su tüketimi, Çünkü enerji verimliliği, evet, bunlarla ilgili biz hep bunlarla ilgili ciddi yatırımlar yaptık Çetinkaya Deri olarak.
Enerji bunların en başında.
Tabakhane olarak zaten yeni sistem bir fabrika kurduk. 2016 yılında modern bir tabakhane kurduk. Makine parkurlarımız, yaptığımız yatırımlar artık hep çevreye yönelik yatırımlar yaptık. Su ile ilgili yatırımlar yaptık. Onun dışında enerjiyle ilgili GES projeleri var. Şu anda çatımızın üzerinde büyük GES projesi var. Kurduk ve faaliyette şu anda artık elektriğimizin %70'ini kendimiz üretiyoruz.
Tüm bu tabakhanenin enerji üretimini buradan.
%70'ini şimdilik evet biz kendimiz karşılıyoruz artık. Geri kalan %30'u OSB'den alıyoruz.
Olivenleder firmasıyla bir işbirliğiniz söz konusu. Buradan doğan faaliyetleriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Olivenleder çok güzel bir proje. Alman firması Olivenleder firmasıyla aşağı yukarı 5 yıl önce bir işbirliğine gittik. Çünkü artık sürdürülebilirlik çok önemli. Bütün dünyada ön plana çıktı. Çevreyle ilgili, havayla ilgili, atıklarla ilgili artık her şeyin hesabı yapılıyor. Çok önemli bir duruma geldi. Olivenleder dediğimiz zeytin yaprağından, tamamen zeytin yaprağı ekstratından üretilen kimyasal, kimyasal diyorum ama aslında bitkisel şeyler. Bunlar tamamen bitkisel tanenler. Bunlarla deri tabaklaması yapıyoruz. Yani kuzu derisini bitkisel tanenlerle tabaklayıp giysilik, ayakkabılık, çantalık deriler yapıp hatta eldivenlik yeni geliştirdik. Eldivenlik derilerde üreterekten dünya pazarına şu anda satıyoruz ve tabii bu bize ciddi şey kazandırdı. Dünyada birkaç tane çok önemli marka bizimle iletişime geçtiler. Çevreci bir ürün olduğu için yenilikçi. Ondan dolayı şu anda bu firmalarla da ciddi ticaretimiz devam ediyor bu konuda. Farklı bir şey yaptığınızda, yeni bir şey, kimsede olmayan şeyleri ürettiğiniz zaman haliyle yenilikçi bir firma oluyorsunuz ve marka değeriniz yükseliyor. Bu sefer iyi firmalar sizinle iletişime geçiyorlar. Ürünlerinizi kullanmak istiyorlar. Bu konuda da şu anda 6-7 tane ciddi markayla çalışıyoruz. Yani ama Olivenleder'e başladıktan sonra bu markalar bizimle iletişime geçtiler ve bunlarla şu anda ticaretimiz var. Hem bizim için tabii iyi oldu, hem finansal açıdan iyi oluyor. Çünkü daha iyi, bugün en önemli zor şey pazarlama, satış.
Evet.
Özellikle yurt dışı pazarları çok önemli. Bu da bize tabii ciddi şekilde bir katkı sağladı.
Peki sürdürülebilirlikle ilgili güncel çalışmalarınız var mıdır?
Evet, tabii ki. Yani Oliven dışında birkaç tane daha çalışmamız var. Mesela recycle deri dediğimiz deri atıklarından tekrardan deri yapıyoruz. Yani tıraş atıkları olsun, zımpara atıkları olsun. Bunları tekrardan deriye geri kazandırıyoruz. Hem çevreyi daha az kirletmiş oluyoruz, hem farklı bir deri üretmiş oluyoruz. Ayrıca yeni bir projemiz var. Bunu da yani yeni değil esasında, proje 2 yıllık. Şu anda bununla ilgili deri üretiyoruz. Kendi ismini kendimiz verdik. E-tabaklama diye. Tamamen organik deri bu da. Kullandığımız yine malzemeler tamamen organik, bitkisel tanenler kullanıyoruz. Organik olduğundan dolayı buradan çıkan atıkları, talaşlar, tıraş tozları bilmem o tip şeyleri de Gübre olarak da bahçelerde kullanılabilir. Yani bununla ilgili şu anda çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bir ya da iki sene içinde de bu atıkları gübreye dönüştürme şeyiyle ilgili ciddi bir çalışmamız var. İnşallah sonucunu alacağız 1-2 yıl içinde.
İnşallah başarınız devamını diliyorum. Gerçekten çok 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 önemli.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aynı zamanda burada hem tarıma hem de çevreye karşı çok büyük bir yatırım yapılıyor.
Evet.
Türkiye iç piyasası ile ilgili deri sektörü adına neler söylemek istersiniz?
Şimdi piyasalarla ilgili tabii ki ya da dengeler değişiyor. Ciddi ekonomik zorluklar geliyor. Yani bütün dünyadaki haliyle Türkiye'de bazı şeylerden etkilenmiş oluyor. İç piyasada tabii ekonomik koşullardan dolayı biraz daha piyasalar daraldı. Bunun için bütün hedeflerimizi hep ihracat üzerine belirliyoruz. Yani birinci olmazsa olmaz ihracat bizim için. Bu konuda atılımlarımız var. Yani müşteri ziyaretleri, yurt dışındaki fuarlarla ilgili yıllardır biz zaten dünya fuarlarına katılıyoruz firma olarak. Yani iyi olacağını ümit ediyoruz çünkü tamamen iyi olması yönünde uğraşıyoruz. Çünkü ama piyasalar sonuçta dünyada bir daralma var. Hepimiz bunun farkındayız. Yani Türkiye'de etkileniyor ama inşallah da olacağı konusunda en azından düşüncelerim olumlu yani.
Deri sektörü bilim adına geri dönüştürülmüş merkezler burası. O yüzden çok önemli bu tabakhaneler. Uluslararası fuarlara katılıyor musunuz?
Katılıyoruz. Mesela biz daha önce Rusya ve Ukrayna'daki fuarlara katılıyorduk. Daha sonra Hong Kong, Şangay, Çin'deki fuarlara, Uzak Doğu fuarlarına katıldık.
Hı hı.
Aşağı yukarı 10 yıldır da tamamen Avrupa ve Amerika fuarlarına katılıyoruz. Yani Premier Vision fuarları, Linapelle, İtalya'daki Linapelle ve Amerika'daki Linapelle fuarlarına 6 tane fuar var. Yaz ve kış fuarları olmak üzere onların hepsine katılıyoruz. Sonucunda alıyoruz. Tabii yeni yeni müşteriler, markalarla tanışma olanağımız oluyor. Yani bugün bir şeyler yapmak için atılım yapmanız gerekiyor, gitmeniz gerekiyor. Yani müşteri ayağınıza artık gelmiyor. Çünkü dünya zorlaştı. Kendimiz bu işlerini tabii koşturuyoruz. Ekip olarak, Çetinkaya ailesi olarak ekibimiz var. Ona göre tüm fuarlara gitmeye gayret gösteriyoruz.
Peki tabakhanenizle ilgili teknolojik atılımlar, yapay zeka teknolojileri konusunda çalışmalarınız var mıdır?
Evet, bizim de var. Zaten Leather Working gruba üye bir firmayız ve Gold'uz. Şu anda en üst segmentteyiz, öyle söyleyeyim. Gold olan bir tabakhaneyiz. Bundan dolayı da zaten olmazsa olmaz programlarımızın olması lazım. Bizde otomasyon programları var. Biz de o konulara yatırım yaptık. İlk ham deri girişiyle ilgili ta çıkışına kadar, son finale kadar olan prosesleri programa yüklediğimizde direkt proses aşamalarını ve artı kullanacak kimyasalların maliyetlerini, son final maliyetine kadar her şeyi görebiliyoruz. Yani takip sistemi derinin hangi mezbahadan gelişinden dahil olmak üzere Hangi firmaya satışına kadar olan bütün bölümleri takip edebiliyoruz.
İzlenebilirlik adına çok güzel bir proje aslında.
Var, evet. Evet.
Tabakhaneler için en önemli teknolojik adına.
Olmazsa olmaz. Kesinlikle evet.
Üniversitelerle veya derneklerle bir işbirliğiniz var mıdır? Çalışmalarınız var mıdır?
Uşak Üniversitesi ile Moda Sanat bölümü ile ilgili bir anlaşmamız var. Moda Tasarım bölümü ile ilgili. 2022 yılında protokol imzaladık. Biz tabii üniversitedeki öğrencilere fabrikayla ilgili, ürünlerle ilgili destekler vermeye çalışıyoruz. Bazen üniversiteden farklı şeyler olduğunda üniversiteden faydalanmaya çalışıyoruz. Bu konuda Uşak Üniversitesi ile işbirliğimiz var bizim, evet.
Peki Metin Bey, nitelikli eleman ve kalifiye eleman konusunda neler söylemek istersiniz?
En büyük sıkıntımız şu anda nitelikli eleman. Ya zaten Türkiye'nin en büyük problemi şu anda bu. Kesinlikle acilen mesleki yerlerin açılması lazım. Mesleki okulların açılması lazım. Hatta deri sektörüyle ilgili de artık yeni eleman yetişmiyor. Gerçekten zor. Ege Üniversitesi Deri Mühendisliği bölümünden belli mezun olanlar var. İşte oradan faydalanmaya çalışıyoruz. Biz tabii iyi markalarla çalıştığımız için mecburen deri mühendislerine çok ciddi ihtiyacımız var. Yani bu konuda Ege Üniversitesi'nden destek almaya çalışıyoruz. Yeni mezun olmuşları kendi bünyemize alıp gelecekle ilgili yatırımlar, hedeflerimiz var. Ama onun dışında da normal kalifiye işçi konusunda çok ciddi bir problemimiz var. Yani benim kendi önerim hükümetimizin bu konulara ciddi bir şekilde yatırım yapması gerekiyor. Mesela işte makinacı, tıraşçı, zımparacı, bunlarla ilgili belli bölgelerde, hani deriyle ilgili olan bölgelerde, yani tabakhanelerin olduğu bölümde böyle bir okul açılabilir. Tamamen kalifiye eleman yetiştirmek adına bence yatırımlar yapılması gerekiyor. Tekstilin kendisiyle ilgili, yani her bölümün kendi içinde özel okullar açılması lazım kalifiye eleman yetiştirmek adına. Ülkemizde şu anda maalesef en büyük zorlandığımız konu kalifiye eleman bulmakta zorluk çekiyoruz.
BİLMEP'in belirlediği okullar var ama tabii bunlara da teşvik, en önemli şey teşvik yapılması lazım. Peki bu teşvik konusunda yeni nesile neler söylemek istersiniz?
Evet. Ama şöyle söyleyeyim, yeni gençler tabii daha çok herkes oturup masa başında iş yapmaya çalışıyor ama herkes oturup masa başında iş yaparsa asıl üretimi kim yapacak? Yani gençlerin artık biraz daha böyle kolay işlerden ziyade zor olsa bile zanaata yönelik mesleklere eğilmeleri lazım. Çünkü yani böyle giderse bir 10 sene sonra hakikaten üretim yapamayacak hale geleceğiz. Yani herkes oturup bilgisayar başında iş yapmaya çalışıyor.
Evet.
Üniversitelerin çok ülkemize fazla üniversite açıldı.
Tabii burada açılmasıyla birlikte bence biraz daha çıta düştü diye düşünüyorum. Yani daha çok mesleki okullara gençlerin eğilmesi gerekiyor. Bu çok önemli yani.
Yani ortaokula kadar indirebilmek.
O zaten ortaokuldan başlaması lazım. Yani bir atasözü, ağaç yaşken eğilir. Yani siz 20'den sonra hani ne kadar insanlara bir şeyler verebilirsiniz ama ortaokuldan itibaren bu işlerin üzerinde durmamız gerekiyor bence.
Kesinlikle. Kesinlikle. Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sürdürülebilirlik adına yapmış olduğunuz çalışmalar çok güzel. Umarım bu Türkiye geneline, tüm firmalara yayılır ve hem çevremize hem de doğamıza yararlı bir katkıda sunmuş olur.
İnşallah, inşallah hepimiz için, hepimiz için diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.